Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Play Mode'dan da nasıl burada karşım bağırıyor, çıldırıyor, neden bilmiyorum. Ya da oyun oynuyor olabilir, dinozor oynuyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tanesi Nulls Brawl, yani şeyin hilesi, Brawl Stars'ın hilesi. Şimdi arkadaşlar ben şu anda göstermem, oyun oynuyorum da yere gösteririm. Şimdi arkadaşlar tabi kanaldan da alabilirsiniz oyunu. Şimdi arkadaşlar şey yazın Play Mode'a yani yerine Nulls Nulls Brawl. Brawl Stars yazmayacaksınız. Ben size göstereyim, durun bir saniye. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Play Mode'a giriyoruz. Play Mode gir lan. Girilmiyor ha. Bir de telefonunuza sakın bir şey olacak diye korkmayın. Sadece şöyle şu altmış oyun bildirimleri falan geliyor. Siz onu boş verin. Şimdi buraya şöyle bakalım ben de ne yazmışım, ne yazmışım. Valla ben de ne yazdım bulamadım. Hmm. No. Bir saniye arkadaşlar yazayım. Arkadaşlar böyle yazıyorsunuz. Yo, ne oldu lan? Oyuna gelelim. Ama arkadaşlar böyle yazınca çıkıyordu ya. Benden o. Bende ne oldu ya? Oyun adını arkadaşlar size göstereyim bir saniye. Evet arkadaşlar bunu e, bu bunun aynısını buraya yazın çıkacak. Benden neden çıkmadı da herhalde yükledim de çıkmıyor. Sanırım. Şöyle yapalım arkadaşlar biz. Move oyuna girelim. Bu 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 bu. Bak tamam şimdi oldu. Bunu yükleyin arkadaşlar. Bunu yüklemeyin. Bunu yükleyin. Bunu hiç yüklemeyin. Bakın hatta şöyle göstereyim. Bunu yüklemeyin. Bunu yükleyin arkadaşlar. Ay bunu şey yaptım bir saniye. Bunu yükleyin. Ben yüklediğim için ben de böyle. Bay bay arkadaşlar. Sonraki içeriklerde görüşürüz.